Doğru mu, yanlış mı? Burada bazı tercihleri zorunlu olarak kullanıcılarımıza bırakıyoruz. Peki neden? Sahadasınız, bir işin imalatını yapıyorsunuz ama önce metraja başladınız. Metrajı da çıkarırken Com Donatı'ya dediniz ki bak ben buradaki döşeme ve temel adetlerinin bilgilerine güvenmiyorum. Git adet hesabını sen yap. Com Donatı da gitti sizin adınıza adetleri yaptı ve paftadaki bütün adet hatalarını buldu. Şimdi bu bilgiyi değiştirip değiştirmemek sizin onayınızda. Neden? Bu bilgiyi sahada kullanacaksanız sipariş süreçleri, hakediş süreçleri ve benzeri süreçlerde doğru bilgiden gitmek zorundasınız. Ama bu metrajı idareye teslim edecekseniz işte orada durmanız gerekiyor. Çünkü idare der ki ben sana paftamı verdim, paftayı inceledin, hesabını buradan yaptın. O zaman ben bu pafta üzerinden hesap isterim. Yani benim paftamı değiştirme. Orijinali neyse ben bunun üzerinden senden işi teslim alacağım diyor. Artık burada tercihi sizin yapmanız gerekiyor. Biz yazılım geliştiriciler olarak bu tarz durumları öngördüğümüz için bazı açık ekranlar bırakıyoruz. Ama burada kararı biz değil, kullanıcıların vermesini sağlıyoruz. Com Metraj yazılım kullanıcıları bu bilgiyi nerede kullanacaksa kendileri karar verip ilgili bilgiyi düzeltebiliyorlar. Ama düzeltilmemesi gereken durumlarda idare ile aranızda olabilecek sıkıntıları da göz önüne alıp bazen bilgiye müdahale etmemeniz gerekecektir.